Hepinize arkadaşlar, bugün evet, şimdi şunu açıklayayım ilk önce. Yan hesaplarımda giremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü oradaki hesabımıza Sinadit girecek. Ve arkadaşlar, şimdi bugün büyük. Çünkü neden? Çekiliş kazananını açıklıyorum arkadaşlar. Çekilişin kazananı Sinadit arkadaşlar. Çark yaptım. Yani çark döndürdüm ama şöyle bir sıkıntı oldu. Benim videolarımı hani bir ekran kaydı uygulaması var ya, onunla çekilmiyor şey, çark döndürme. Çevirdim arkadaşlar. Gerçekten ve gerçekten Sinadit çıktı. Buradan şey ona vereceğim. Yani özelden yazar bana ve vereceğim arkadaşlar. Bir tane daha çekilişim olacak. O da Brawl Stars kodu olacak. Onu da siz kazanma belki ama arkadaşlar. Onu da siz kazanma şansınızı yakalayabilirsiniz.